Tamam,
Peko. Yere kwa to. Bana neydi?
Kewra ta nîyarde kewra.
Îta de jû linga Xizir esta, hênî ma?
Linga Xizirî esta.
Ya.
He, ma kuyo, ma uza kî qapa bî.
Peki, sima çi waxt amêne îta?
Ma her zaman.
Pîl vatêne da.
Heya.
Hawtomalo Pîl çik o?
Ma Hawtomalo Pîl çik o? Nîyaz qirvan butu ardêne na ver. Butune cem ke na ver de girêdêne. Her kes îbadetê ho kî kerdêne, qirvanê ho kî kerdêne vila, ma kuyo pîyê. Ma nika kuyo. Endê her çî ke derya o dîna qapat kerd. O dîna qapat kerd.
Jaran ma ki binê axwe de mend, se beno yanî?
Ma se bibo? Ma dîna endî sona, ma endî se bibo? Ama Fatma de virazenê a roj kotî hîris.
Ya.
Pêro helq.
Ya.
Pêro kotî hîris, pêro şîya hata şîya hank. A, tepîya qesê ho keno, ma to yê qul keno. Ya pîyim, ha ya.
Jara pêxamberî ta her keş dîyo. Nika jarê ma kot binê owa. Korpî ma ho kot binê owa, ma neçarê feqîrî. Nika ma baraj nêwazeme. İstemiyorum. Ha, istemiyorum. Baraj ma nêwazeme.
Gole Çhetu îbadethane Dêrsimî yo. Mekanê Xizirî yo. Her kes yeno sono devamlı, nîyaz keno vila, qurbanî keno vila, minete keno. Aye gore îbadetê ma yê, jiyarê ma yê, jiyarê ma yê ke hukmet pêro binê owe de verday. Î ke şî, ma kî some, hîç, yanî qîmetê ma nêmaneno. Ma şîme kot murad biwajîme Xizir ra. Evet, Xizir binê owe nêkeno, Xizir her ca wa, her kes zono ama ta ver ra nat, pî û kalikunê ma ra nat, îbadetê ma o. Her kes amo, nîsangê Xizirî yo.
Îta de jare esta da, Gola Çatu.
Ya, Gola Xizirî yo.
Gola Xizirî yo, ya. Ma. Mana na jare çik a? Hawtomalo Pîl, Qara Çarşamba. Pêro ma rê qesey bike.
Jara ma qapa kerda, ma hetê ci ser werginayîme. Ça jara ma qapa kerde? Verê ci ra ke virênîye ci biguretêne, belkî qapa nêkerdêne. Nika Xizirê ma remo şîyo Duzgi. Xizir ta nîyo. Şîyo Duzgi, her roz berbeme.
Eke hî di xortê ke wertê o de uza o keno horo na deniz de. Verê jar de keno horo. Van bira, bira sima xenekîne, qedaya sima cên. Vana nê, nê, ma nêxenekîme, cayê ma bîyo teng. Cayê ma zof bîyo teng vanê ma zof cayê ma bîyo teng. Ma van se kerî ke kerdî teng, to rê, ci rê nêmano. Vana ti mevaze ki nêmaneno, ti nêvaze ki nêmaneno, ez hen hewn de tîle ser o bîyo domancê xortek çikê çikê, hen ki rindekî, hen ki rindekî, genc. Di tenî gencî rindekî. Vana teyz vana cayê ma zof Bimbarek o.
bimbarek yanî, bimbarek.
Vana cayê ma zof bîyo teng. Cayê ma teng o vana.
Nika ke jarunê ma binê awu de mend. Ma raa xo çitur rameme? Ma rê qesey bike yanî, ha.
Kemî vînd. Raa ho îndî kemî vînd. Kata çime, kotî ro çime. Her çi beno ra vînd, sono kot çime. Nîya de duzgi ra. Yê genc kişe ya. Mimbarek rama şî.
Ha,
top tifongû vera.
Esket esto, esket. Govera.
He, na o aseno.
Ha. İşte niyaz ma uza kerdî vila. Qirvan ma uza kerdî vila.
Ya.
Nika o uza gureto. Na peyê ke 38 ke ame, kes wever nêşî. Naza mordemê tüy ardî nêre, Hüseyin Yaşar vatêne, Kuresiz bî.
Ya.
Tüy ardî naza nêre peyê naza belediye başkanı o Mehmet Kocademir o ardı ta vete. Herkes naza îbadet ke. Nima naza ziyaret qirvan sare birne, naza vinetêne. Nika ki naver çi o gureto, buver çi o gureto. Ya Xizir, Xizir tipa sayke binê o de vineto. Xizir ha pilak fetelîno, hazarek fetelîno, su hazarek fetelîno, Xizir'in yeri belli değil.
Na, ana ver de, dust na, ana ver de nîyade, dust de değil, karşı değil. Kotu bina. Hurînda qirvano. Hurînda bimbarek, ninga bimbarek, her çî bimbarek. Butu uza bina oldu. Bina oldu, ciğerim, bina oldu, ma nika se bikeme, nika to ma rê nêvijîn ki ma se bikeme.
Aşure.
Xêr ama, xêr ama.
Ma xêr.
Xêr ama, xêr. Xêr ama.
Buyurun.
Xêr tabi ser ama.
Ma bi xêr bira.
Neyse.
Ore gana. Ore sera sima newîya.
Ara razî bo.
Ma hora ameme ore sero pars keme top. Some na cêr, ci feqîr de weme.
Ya be. Ver lan.
Saygısı bak burada işte kesinlikle.
Hoş gelmişsiniz.
Se kena apo?
Se bikim, halê ma na waşeno.
Ara bir ara. Sağ ol.
Bu Heq keder sima nidiro. Heq sima var kiro. Keder genco nidiro. Sağ olasın.
Heq miradê genco bikiro.
Haq var kero, hurênd pir kero.
Allah razı bo.
Heq keder sima medero. Bê rêştir çay sima.
Ora sem. Ma parço cem ora ma çew fetelî.
Bê çay sima ser, çay ma.
Sağ olasın.
Ser.
Sağ olasın.
Aman hazır.
Xatir ve sima. Hadi xatir ve sima.
Oxir bo, oxir bo, oxir bo.
Kutim ke asma Gaxanî pira îbadetanê xo, cemanê xo, gorganê xo bastî kenîmî, howtimalê Martê pîl de qedinîmî. Howtimal. Howtimal howt çey demektir. Heft mal. Heft, howt o ya yedî yo, mal de evdir. Heft mal. Howtimalê pîl de qedinîmî. Asma Martî çay qaymeqanê 12 asmî say kenîmî. Hezret Mehmed asma Mart de bîyo, Hezret Alî asma Mart de bîyo, no pêxember asma Mart de rêyo ra, tofan ra. Neslê îmamû mandena asma Mart de miletî ra vila bîyo ke îmamî rêye ra. Çike olayê Kerbela 25ê Gucig û 5ê Mart de qedîyo. Hewtmal, hewtmal hewt dîn. Üçler, beşler, yediler vanê. Üçler Mehmet, Ali, Fatima. Beşler Mehmet, Ali, Fatima, Hasan, Hüseyin. Yediler Muhammed, Ali, Fatima, Hasan, Hüseyin, İmam Zeynel, İmam Bakır. Yediler. Yani heft mal. Bir rivayet ki, rivayet dedi ki Eshab-ı Kehf 300 serre hewn de manê. Eshab-ı Kehf. Yî ki asma Mart de eşînê xo, yanî 17 Mart de eşînê xo. Hewn ra eşînê xo tepende. Ara ma Alevî asma Mart zaf önemli sayı kenî. Yanî vanîme ki 12 asman rê qaymeqam a. Qaymeqam rê 12 asman a. Ma dar nêbirnênmî, veya tern nêbirnênmî, îsê kotî nêkenmî, yanî zaf önemli roza. Roza Mehemedî ya, roza Alî ya, roza Hasan Hüseyîn ya. Ehl-i Beyt rê roj ya, Ehl-i Beyt rê tîj ya, Ehl-i Beyt rê kurtuluş o, Ehl-i Beyt rê, yanî çitorî tarîf kerî ki artık no Ehl-i Beyt ki yaşamış beno, peşte înancê xo ra yaşamış beno. Zerrê Mart de heşta verên Qere Çarsamo.
Heşto verên, yanî Mart jü ki va heşto verên çarseme, Qere Çarseme o. A Qere Çarseme de soyim çemun ver, soyim darun ver, soyim jarun ser, darun girêdayîm. Lawun girêdayîm. Yanî derdê ma bivurîyo vanîmî, dismenî ma ra dûrî vere vanîmî, heqsizî ma ra dûrî vere vanîmî, fekê heqsizî girêdîyo, destê heqsizî girêdîyo.
Peki sarê Ovacığı Hawtomalo Pîl de na Munzur de benê top. Yanî na jare de benê top.
Verdi hîn bî, verdi hîn bî.
Gole Çatı özellikle Dersim inancında Hawtomal dediğimiz Nevroz diye yaygın olarak bilinen Mart ayı uygulamalarında öne çıkıyor. Hawtomal uygulamalarında Dersim inancındaki ritüellerde büyük ırmakların yeri öne çıkıyor. Hawtomal uygulamalarında başla son birleştiği için genelde bir birleşme, bütünleşme, yeniden başlama gibi bir algı olduğu için birleşmeler, bütünlükler en önemli sembolü oluşturuyor.
Alevi Kızılbaş inancında doğa mukaddestir. Doğa, insan ve Tanrı inancı bir nevi iç içe, bütünleşmiştir. Birbirinden ayırmak mümkün değil. Yaşam tarzında bile yer yer kendini o şekilde göstermektedir. Yani bu çayların Dersim sınırları içinde aktığı her yerde bakıyorsunuz bir anafor akım meydana gelmiş yerler var ya da suların birleşme yerleri falan. Efendim, herkes kendi mıntıkasına, kendine göre kendi inançlarını devam ettirmek için bir iz, bir işaret koymuş, inanmış. Sünnilikte toplum nasıl camide toplanıyorsa, Alevilikte, Dersim Aleviliğinde de o işaret ettikleri, o inandıkları, o yarattıkları ziyaret denilen yerlere belli inanç günlerinde insanlar toplanır. Biraz yukarı çıkarsınız, Halburi'nin altında mesela bir girdap vardır. Oraya da adamlar Gol Hızır derler. Çünkü o çok şuraya buraya açılmamıştır. Kendi mıntıkasında en çok orada görmek istemiştir. İnancına göre orada yaratmıştır. Şimdi burada Gol Çetu derken şu iki nehrin birleştiği yer üçüncü bir nehri meydana getiriyor, takdir edersiniz. Çet birleşme noktası, ayrılma noktası demektir.
Qere Çarseme roza Xizirî ya. Butu kî yenê çila, nîyaz, qurban, jû ke ci ra vêrd, hanî sare birnenê. Ama koto binê o.
Ama xo rê yeme keme we, nîyaz ame keme vila. Nîya îyê ke qirbanî este, qirbanî ke durum ho rind qirbanî kenê vila. Ma diyo keme, minete keme, genco rê minete keme vame. Genc Bixeleşîyê. Toxo ve cencu nêkerê, cêra nêkerê. Ama yaşlı.
Yanî Qara Çarseme çik o?
Qara Çarseme zof rind o. Zof rind o. Evet. Meqbul o.
Çi waxt o yanî?
Ya.
21 Mart o?
Ya, 21 Mart'tır. 21 Mart'tır ama çok güzeldir. Çok güzel de şey yapıyor, nöbet yapıyorlar.
Çok. Ca xo îta der o?
Ya, ca xo nata der. Na gol der. Qara Çarseme Mart de. Yeno o xo cênê. Benê ewka xo pozenê, zerfetya xo pozenê. Ta kenê werte, dîrê daron, yanî şans için kenê werte. Wenê dar vejînê ra ser, cênê kele birnenê, benê teberiko ser nanê.
Sarê Dêsim key zafêr şîyêne Gola Çetu jîyare kerdêne?
Giranîya xo 9 Mart der a. Ma dey ra Qere Çarseme vame, Hotemal vame, 9 Mart vame. O süreç.
Ya.
O süreç de devam sonê. Îtîqatê dîne ra gore, înancê dîne ra gore vanê ke a roze owa teyr tur yena, owa cên pêrê yena, owa îson yena. Mirçiko ke wenî vana ke mirçik nîyamê gereke şêrî lêl rost awe biyarê uza ra. Îşte awe vana kutsal. Înancê xo en pê yeno. Zof tenê ke anlatmış kerdo, mele sarê uzay.
Yanî sonê cem ra awa.
Awa, o gol ra awe cênê anî. Eke ci ra pers kerd qey na gol ra nîyana, mesela tenêna zor nîyana. Vanê ke Xizir tam mekan gureto.
Merkeze bağlı Erdoğdu köyünde otururum. Bizim köy o Kırmızı Kale'dir. Kırmızı Kale'nin hemen altında bir yere de Gole Çetu diyorlar. Mesela biz kendi mıntıkamızda oraya ineriz. Bu çevre burada Gole Çetu'ya iner. Munzur Baba'nın boyundan yukarı çıktıkça herkes kendi çevresine yakın olan ziyaretgaha iner. 21 Mart'ta da bu çok engin bir töre, yerleşik bir töre. Yani 21 Mart'ta kadın